Şimdi en merak ettiğiniz <laughs> yağ fiyatları biliyorum. Çünkü şu an Türkiye'de altın değerinde. Burada yaklaşık 1,5 litrelik zeytinyağı 22.600 tümen. Ucuz. Türkiye'de çok pahalı. Ucuz fiyatı. Hadi daha büyük yağ fiyatına bakalım. Şimdi burada mısır yağısı var. Bunun fiyatı biraz daha yüksek. Yaklaşık olarak 2 kilo 170-590 tümen. Bunlar da ne kadar karıştı. <laughs> Şimdi şurada normal yağ fiyatlarına bakalım. Yani mısır yağısı biraz daha pahalı ya. Normal yağ, ayçiçeği yağı burada var ama fiyatı yok. Daha şurada da var.
Bu.
Hadi burada var. Ayçiçeği yağı fiyatı 1 kilo 350 gram 22.500. Fiyat sanırım uygun Türkiye'ye göre.